Selam. İçinizi ferahlatacak harika sosuyla ton balıklı makarna salatası yapalım mı? Öncelikli olarak salata kasemizi alıyoruz. İnce kıymış olduğumuz marulu koyuyoruz. Rendelemiş olduğumuz havucu ekliyoruz. Doğramış olduğumuz yeşil ve kırmızı biberi ilave ediyoruz. Soğanı ilave ediyoruz. Salata turşusunu ekliyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. 8-10 dakika kadar haşlamış olduğumuz makarna ilave edeceğiz. Ben boncuk makarna kullandım fakat siz sevdiğiniz veya dilediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Yağını süzmüş olduğumuz ton balığını da ilave ediyoruz. Şu an bütün malzemeleri koyduk. Sadece sosumuz kaldı. Sosumuzu ayrı olarak hazırlayacağız. Sosu hazırlamak için 3 kaşık yoğurt ilave ediyorum. 2 kaşık kadar mayonez ilave ediyorum. Dereotu ekliyorum. Yapraklarını kullanacağım nane ekliyorum. Yarım limon suyu, 1 tutam tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Sos malzemelerini blenderdan geçiriyorum. Salatamızın sosu hazır. Artık ilave edebiliriz. Bir defa daha tüm malzemeleri karıştırıyorum. Ton balıklı makarna salatası hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olur musun?